Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte et kavurma yapacağız. Öncelikle size malzemeleri saymak istiyorum. 10 diş sarımsak, 1 tutam tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 baş soğan, 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 500 gram dana kuşbaşı et. Ben dana kuşbaşı etimi yarım saat kadar düdüklü tencerede haşladım. Şayet normal tencerede haşlayacaksanız 45 dakika haşlamanızı tavsiye ediyorum. Bu da haşlama suyum. Haydi şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Etimi ve et suyumu tencerenin içine ilave ettim. İkisini birlikte toplam 10 dakika kadar tencerenin kapağı açık şekilde pişireceğim. Et suyunu tamamen çektikten sonra diğer kalan bütün malzemeleri sırasıyla ekleyeceğim. Etimiz artık suyunu tamamen çekti. Görmüş olduğunuz üzere. Artık diğer malzemelere geçebiliriz. Öncelikle zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra içine soğanımızı, sarımsağımızı ilave edip yine bir karıştırıyoruz. Ve biberlerimizi de ekleyip tamamen kavuruyoruz. Soğanımız, biberimiz ve sarımsağımız da kavrulduktan sonra artık tuzumuzu ilave ediyoruz. Bu aşamaya kadar asla tuz ilave etmemiştik. Karabiberimizi, kimyonumuzu, kekiğimizi ve de pul biberimizi de koyuyoruz. Tüm baharatlarımızı iyice karıştırıyoruz. Ve şimdi etimiz hazır. Artık sunuma geçebiliriz. Arkadaşlar, kavurmamız hazır. Gerçekten lokum kıvamında oldu ve üstelik çok da pratik. Şayet videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.